Skorer Mutfağa hoş geldiniz sevgili izleyenler. Caner Bakır'la birlikteyiz ve dün akşam oynanan milli takım performansını değerlendireceğiz. 0-0 bir beraberlik var, bir puanla ayrıldı Türkiye diyelim. Sevgili Caner, hoş geldin öncelikle.
Merhaba, iyi haftalar. İyisindir umarım. <clears throat> Bu arada doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de iyi gözüküyorsun.
İyiyim, iyiyim. Yeni haftaya başladık. Milli takımı konuşacağız. Çok kısa değerlendirelim istersen.
Evet, lütfen. Nasıl buldun milli takımın performansını?
Şimdi Uluslar Ligi aslında çok tartışılan bir organizasyon. Sen de biliyorsun, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası'nın dışında gereksiz görülen de bir turnuva.
Hı hı.
Ama milli takımın olduğu maçlarda, yer aldığı arenada biz her zaman milli takımı takip ediyoruz, destekliyoruz. Dün de Sırbistan'la oynadı milli takım 0-0. Senin de bahsettiğin gibi bir puan aldı. Çok da farklı bir kadroyla Şenol Güneş sahaya sürdü milli takımı. Ama hani o bizim Avrupa Şampiyonası'na giden, katılmaya hak kazanan milli takımımız vardı ya, hani böyle bize heyecan veren, yüksek enerjili. Son zamanlarda bu tabii pandeminin de etkisiyle liglere ara verildi. Futbolcular çok tatil yapamadı. Çok fazla o yüksek enerjili, heyecanlı milli takımı göremiyoruz son maçlarda.
Evet. Evet.
Macaristan'a da kaybettik biliyorsun Sivas'ta oynanan mücadelede. Dün de Sırbistan maçında rakibimiz 10 kişi kalmasına rağmen çok üretken bir futbol oynayamadık.
Evet.
Bunun sorgulanması gerekiyor. Bunun başlıca etkenlerini de tabii bizim kilit oyuncularımızın düşük formunu da gösterebiliriz. Mesela bizim için en önemli oyuncu Cengiz Ünder. Cengiz kendi milli takımında da, kendi takımında da oynamıyordu Roma'da.
Evet.
Araya pandemi de girince iyice düşmüş.
Hı.
İşte Yusuf Yazıcı'nın performansı, Burak'ın, Enes Ünal çok tartışıldı. Yani bu oyuncularımızın form grafiklerini yükselttiği takdirde milli takım o Avrupa Şampiyonası'na gittiği günlerdeki gibi bizi yeniden heyecanlandıracaktır.
Evet.
Sadece milli takımın böyle bir geçiş sürecinde olduğunu söyleyelim. Form grafiğimiz düşük. Ligler de başlayacak. Biz Ekim ayındaki milli takım arasında yeniden milli takımı konuşacağız. Bakalım grafik ve form durumu yükselecek mi? Ama şu an için milli takımdan bahsederken biraz daha şey başlıyor. Standart bahsediyoruz. Rölantide bir takım var. Bakalım inşallah Ekim ayındaki milli maçlarda biz o enerjiyi tekrar yukarıya çekebiliriz.
Hı hı. Evet, zaten Süper Lig'de başlamış olacak. Eminim mutlaka futbolcuların performansı daha da yükselecektir diye düşünüyorum sevgili Caner. Ağzına sağlık. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar nice senelere.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili Skorer takipçileri. Tabii bir anda böyle Skorer takipçileri oldu. <laughs> Skorer TV izleyenlere hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yarın farklı bir gündemle tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.